Ekotürk ekranlarından herkese merhaba. Ben Serdar Pazı, Dış Piyasa programıyla karşınızdayız. Haftanın bu ilk dış piyasa programında programa başlamadan önce arzu ederseniz bir rakamlara bakalım. Rakamlar bize neler söylüyor? Yılın ilk tam haftasının başlangıcında an itibariyle Borsa İstanbul'da yükselişin devam ettiğini görüyoruz. Endeks on bin seviyesi üzerinde yerini sağlamlaştırmış durumda ve on bin yüz yirmi altı seviyesinde yüzde yarımın biraz üzerinde bir yükseliş yaşandığını görüyoruz. Dolar T L otuz beş otuz iki seviyesinde sınırlı bir geri çekilme. Euro T L'de binde altılık bir yukarı yönde hareket. Euro dolar paritesiyle paralel olarak otuz altı yetmiş dört seviyesindeyiz Euro T L'de. Sepet kur dolayısıyla otuz altı seviyesinin üzerine çıktı. Binde üçlük yukarı yönde seyirle ve gram altında üç bin kritik eşiğine geldi, ulaştı. Cuma günü, Cuma kapanışının çok az altında bir yeni haftaya başlangıç gram T L'de görüyoruz. Dolar endeksi yüz sekiz seviyesine geri çekilmiş durumda. Tabii daha da yukarılara yüz dokuzlara yaklaşmıştı. Oradan bir geri çekilme yaşanıyor. Euro dolar bir sıfır üç doksan dört, bir kez daha bir sıfır dörtlere doğru yaklaştığını görüyoruz. Pound dolar da bir yirmi beş seviyesinin üzerine atmayı başardı. Binde sekiz yükselişte. Dolar İsviçre frankı karşısında geri çekilmeye rağmen sıfır doksan seviyesinin üzerinde ve yen karşısında da geri çekilmeye rağmen yeniden yüz elli yedi seviyesinin üzerinde kalmaya devam ediyor diyebiliriz. Amerika'daki majör endeks kontratlarının vadeli endeksleri bize nasıl bir açılış sinyali veriyor diye bakacak olursak üç majör endekste de farklı oranlarda olmakla beraber S and P beş yüzde ve Nasdaq'ta biraz daha belirgin kuvvetli. Dow Jones'ta ise daha sınırlı binde üç nispetinde bir alıcılı seyirle haftanın başlaması bekleniyor. Amerika'daki tahvil faizlerine bakıyoruz. iki yıllık tahvil faizi dört otuz seviyesinin biraz altında, on yıllıksa dört altmışın üzerinde ki malumunuz bu ay itibariyle Fed'in faiz kararı var. Hani buradan bir yeni indirim gelir mi yoksa Mart'a mı bırakılır ilk indirim bundan sonraki, bunu takip ediyoruz. Son olarak emtia diyelim. Ons altın fiyatı iki bin altı yüz kırk iki, ılımlı yükseliş devam ediyor. Gümüşte kuvvetli bir yukarı yönde seyir var. otuzun bir kez daha kritik eşiğin üzerine doğru bir hareket yaşandığını görüyoruz. Paladyumda ve platinde farklı oranlarda yukarı yönde hareket var. Paladyum biraz daha kuvvetli. dokuz yüz kırk beşi geçtiğini görüyoruz. yüzde ikinin üzerinde bir seyir. Platinde binde altı yükseliş ve Brent petrolde Amerika'nın ve Suudi Arabistan'ın aksiyonlarıyla beraber yetmiş altı doları aşmış durumda dolar varil fiyatı. Evet, bu haftanın ilk dış piyasa programında bana programda eşlik edecek değerli konuğum Coface Türkiye ve Orta Doğu Baş Ekonomisti sevgili Seltem İyigün. Seltem merhabalar, hoş geldin yayınımıza, iyi haftalar.
Hoş bulduk. İyi yayınlar diliyorum. İyi haftalar.
Çok teşekkür ediyoruz katılımın için. Evet, yani yılın tam haftasının ilk tam haftasına başlıyoruz. Yani geçtiğimiz hafta tabii ki iki iş günü vardı yılbaşının ardından ama e, batılı dünyada Noel tatili ile yeni yılı birleştirenler ve hani piyasa katılımının çok sınırlı olduğunu biliyoruz. Dolayısıyla bu haftanın başlangıcı nasıl olacak? İşte ilk hafta böyle iyi giderse yılın geri kalanında öyle olur vesaire gibi e, yapılan ölçümlemeler de var ve bu hafta hani Amerika'da e, veri bombardımanı tabiri caizse işte özel sektör istihdam, tarım dışı istihdam vesaire P M I verilerini bugün gene takip ettik dünya genelinden. Dolayısıyla sen haftanın bu ilk tam, yılın ilk tam haftasında nasıl acaba ekonomik veri takvimini yorumlarsın?
Eee, dilersen P M I verileri tarafıyla başlayalım.
Tabii.
Eee, P M I verileri tabii, e, biz kurum olarak aslında gelişmekte olan ülkelerin iki bin yirmi beş yılında küresel büyümeye daha fazla katkıda bulunacağını bekliyoruz gelişmiş ülkelere kıyasla. Eee, Amerika'daki büyümede bir sorun olduğunu değerlendirmiyoruz. Yani iki bin yirmi beşte muhtemelen yüzde ikiye yakın bir büyüme ile karşılaşacak Amerikan ekonomisi. Fakat burada tabii çok da erken konuşmamak lazım. Yani ilk haftadaki fiyatlamalar senenin geri kalanında çok hızlı değişebilir. Eee, bunların, e, değişme sebeplerinden bir tanesi tabii ki, e, Amerika'da yeni hükümetin göreve gelmesiyle birlikte Çin'e karşı ve Amerika'nın genel ithalatı üzerinde uygulanacak, e, ek gümrük vergileri. Burada farklı senaryoları da konuşabiliriz. E, eğer gümrük vergileri, e, genel olarak Amerika'nın tüm ithal mallarında yüzde beş ve üzerinde artacaksa ve Çin'e ekstra, e, yüzde otuza yakın bir, e, gümrük vergisi konacaksa o zaman tabii ki Amerika'daki enflasyonun yüzde dördün üzerine atma ihtimalinin olduğunu ve tekrardan faiz artırım döngüsüne girebileceği bir senaryo da konuşabiliriz ama şu andan tabii ki bu konuyla ilgili fikir, e, yürütmek biraz erken. Hükümetin ne yapacağını görmek gerekiyor. Bizim temel senaryomuzda Amerika'nın yüzde iki seviyesinde büyüyeceği, e, enflasyonun Fed'in tahminine, e, iki bin yirmi altı yılına doğru özellikle hizmetler sektörünün destek vermesiyle birlikte, e, yüzde ikiye yakınsayacağı ve bu sene içinde de elli ila, e, yüz baz puan arasında bir faiz indirimi gelebileceğine ilişkin bir senaryomuz var. Tabii Fed en son toplantısında, e, kendi, e, önceki açıklamalarına göre biraz daha sert bir duruş sergilemişti ve kendisi bu sene için yüz baz puanlık, yani bir puanlık faiz indirimi beklentisini, projeksiyonunu yarım puana çekmişti. E, ama bu tabii ki, e, biliyorsun bizim Merkez Bankamızda, dışarıdaki merkez bankaları da, e, dönem dönem kendi projeksiyonlarıyla da ters düşebiliyorlar. Veri bağımlı olacaktır ama Amerika'da gözlerin biraz daha artık istihdam piyasasından enflasyona doğru çevrildiğini görebiliyoruz. Öte taraftan Çin'in P M I'ına baktığımızda, e, burada da biraz daha toparlanma olduğunu görüyoruz ama tabii, e, Çin'in çok daha farklı yapısal problemleri var. E, sadece küresel ekonomik görünüme bir risk olarak Çin'deki, e, deflasyon riskini ve bununla birlikte, e, yavaşlama riskini, borç sorununun tekrar gündeme gelmesini, e, sayabiliriz. E, ben şimdilik bu kadar. Dilersen bir, e, toparlama yapayım, sözü tekrar sana bırakayım.
Tabii Amerika'da bakıldığında hani yüzde iki ve hatta biraz daha üzerinde bir büyümenin, özellikle yani Trump'ın e, ne kadar üretimi içeri çekecek, burada vereceği teşvikler vesaire. Avrupa'da yüzde birin altında ki yani bazı Euro bölgesi üye ülkelerde e, resesyon ihtimali teknik anlamda e, ihtimal dahilinde olduğundan bahsediliyor. Şimdi Çin'de de hani P M I verisinden e, tabii bugün itibariyle söylemek mümkün ama hani anlamlı bir toparlanma olsa herhalde işte hisse senedi fonlarına aman e, satış yapmayın ya da işte kuru desteklemek yönünde adımlar vesaire. Hani çok işlerin iyi olmadığı diğer taraftan aşikar. Yani bu Amerika'nın bu kadar önde gittiği geri kalan ülkelere görece bir denklemde hani kuvvetli dolar argümanı, özellikle gelişmiş ülke para birimleri nezdinde tabii bunu söylüyorum. Gelişen ülkelere dair farklı, her ülkenin kendi hikayesi var. Ee, ama gelişmiş ülkeler arasında hani doların böyle çok sivrildiği ve hani Trump yönetimi gelene kadar ki en azından o beklentiyi yaşat, gerçeği belki geldikten sonra bir bunun realizasyon olacak ama önümüzdeki birkaç hafta daha ya da Ocak ayının geneli yani sanki böyle hani doların rüzgarı arkadan alarak e, tam yelken pupa yelken devam edeceği bir görünüm gibi ama bilmiyorum tabii sen neler dersin?
Eee, şöyle, tabii, eee, kıyaslamak, kıyaslayarak, eee, değerlendirmek daha doğru olacaktır burada. Şimdi Amerika'nın senin söylediğin gibi ekonomisine baktığımızda, eee, her ne kadar doksanların ortasındaki trend büyümesi olan yüzde üç buçuğun aşağısına gelen bir büyüme görüyor da olsak, eee, yine de potansiyeline yakın bir büyüme gösterdiğini görüyoruz. Yani kendi resmi makamlarının açıkladığı potansiyel büyüme iki bin otuza doğru, işte doksanlarda üç buçukken, eee, iki bin otuza doğru yüzde iki, iki virgül iki bandına, e, gerileyecek. E, bu beklenti çerçevesinde, bu daha doğrusu hesaplamalar çerçevesinde yüzde ikilik bir büyüme, e, Amerika Merkez Bankası'nın, e, enflasyonist riskler de beraberinde gelirse ek gümrük vergileri nedeniyle Amerikan Merkez Bankası'nın daha kademeli bir faiz indirimi döngüsüne girmesine, e, neden olabilir. Burada dolar endeksinin biraz daha toparladığını görebiliriz. E, fakat bu kalıcı olur mu diye soracak olursan, e, buradaki kalıcılığın Avrupa'daki, e, ve diğer gelişmekte olan ülkelerdeki performansa bağlı olduğunu söyleyebilirim. E, örneğin Avrupa'yla, yani parite açısından bakacak olursak, e, Avrupa Merkez Bankası, e, Fed'den çok daha keskin faiz indirimlerine gidiyor. Bölgenin kendi yapısal sorunları nedeniyle ve ciddi anlamda bir, e, sanayi üretimi kaybı söz konusu bölgede. Her ne kadar bugünkü veriler, e, bir miktar toparlanmaya işaret de etse Avrupa'nın içinden çıkmasının zaman alacağı sorunları var. E, hem mali, maliye politikaları tarafında hem nüfusun yaşlanması hem teknolojiye, e, adapte olmakta geç kalmaları, bürokratik prosedürlerin daha fazla olması gibi.
E, dolayısıyla Avrupa, e, Avrupa Merkez Bankası daha hızlı, e, faiz indirebilecektir. E, bu da tabii Am-, Almanya ekonomisi toparlamadığı sürece Euro'nun üzerinde, e, aşağı yönlü baskı yaratabilir. Öte taraftan Çin'e baktığımızda tabii Çin çok, e, serbest kur, e, olarak değerlendirilemeyecek bir bölge. E, fakat eğer, e, Amerika Çin'e daha olumsuz bir senaryoyla ek gümrük vergilerini artırırsa, yani yüzde otuzlar civarında bir, e, vergilendirme görürsek, gümrük tarifesi görürsek, burada Çin kendi para birimine ekstra değersizleştirme yoluna gidebilir. E, bu anlamda çok da maliyeti biraz daha absorbe edebilmek için. Dolayısıyla ve Amerika'daki piyasayı çok da fazla kaybetmemek için. Fakat bu Çin ekonomisi için yeterli olacak mı? Burası meçhul. Şöyle düşünüyorum, önümüzdeki dönemde Çin'de de daha bugüne kadar açıkladığı, açıkladıkları maliye paketleri, e, siyasi irade nedeniyle daha çok sınırlı kalmıştı ve ekonomiye sınırlı, limitli bir destek vermişti. Eğer gümrük tarifeleri gelirse muhtemelen yöneticiler bu dönemi görmek istiyordur ve kararları görmek istiyordur. O zaman gerçekten de ekonomiye daha fazla destek vermenin, e, yollarını arayabilirler. Yani bankaları ya da, e, varlık, e, yönetim firmalarını yerel hükümetleri de devreye sokarak üretimi destekleme yoluna gidebilirler. E, ama yine de son verilere baktığımızda Çin ekonomisi, en azından P M I'leri değerlendirdiğimizde sanki son, e, çeyrekte, yani geçtiğimiz senenin son çeyreğinde yüzde beşe yakın bir büyüme göstermiş gibi görünüyor. E, bu da iki bin yirmi dört yılında beşe yakın, yani hedefine, resmi hedefe yakın bir büyümeyi tutturabildiği anlamına gelir. Fakat iki bin yirmi beşin başında, e, bu tarifeler devreye girmeden Çin'den Amerika'ya yapılan nakliye, nakliyelerin de daha öne çekildiğini de görmek lazım. Belki de bu yüzden biz geçtiğimiz dönem, e, geçtiğimiz çeyrek dönemdeki büyüme verisinin biraz daha toparlandığını gördük. Bu tekrar aşağı doğru, e, bir harekete girebilir. Yani bazı perakende satışlar, sanayi üretimi gibi veriler tekrardan bir yavaşlama sinyali gösterebilir. Böyle bir durumda da yüzde beşin altında yüzde dört buçuğa doğru gelecek bir Çin büyümesiyle karşı karşıya gelebiliriz. Ama parite tarafı, yani, e, yuanın veri, e, değeri biraz daha hükümetin ne istediğine bağlı olarak değişecektir dolar karşısında.
Evet, global tarafı böyle toparladıktan sonra tabii seni yakalamışken biraz Türkiye ekonomisine dair de konuşmak isterim. İşte bakıldığında işte Türk lirasının hani son dört yılın en değerli noktasına geldiği, tabii e, bakıldığında hani endeks daha yetmiş seviyelerine geldi. Yani o yüz on yüz yirmi gibi çok aşırı değerli noktalarda değil ama bir hani T L'nin değerlenmesi noktasında bir eğilim içinde olduğunu görüyoruz. Dış ticaret e, tarafındaki açıklanan veriler, hani bir açık var tabii ki ama işte açıktaki değişim, açıktaki azalma, cari dengeye doğru geliyor olmamız, cari fazla vermemiz E, bu konuda bazı hani eleştiriler, saptamalar var. Bilmiyorum ne kadar katılırsın, farklı bir yorum getirmek ister misin? Yani aramalı ithalatı çok azaldığı için bizim ithalatımız azalıyor. İşte biraz da altın noktasındaki e, getirilen kısıtlamaların etkisi var. İhracatta bir artıyor filan ama e, esas bizim dış ticaret tarafındaki toparlanma aramalı ithalatının azalması. E, bu da hani T artı bir, T artı iki önümüzdeki dönemde daha az ihracat anlamına gelebilir ki ihracat pazarımızın durumu, Euro bölgesinde yatırımcı güveni son bir yılın en düşüğüne geriledi vesaire e, gibi bir takım saptamalar, yorumlar var. Bilmiyorum bu dış ticaret dengesi ve cari fazla son aylarda vermemiz üzerine sen nasıl bir yorumda bulunmak istersin?
Şöyle, genelde Türkiye ekonomisi enerji anlamında yurt ve, e, imalat sanayindeki girdi, temel girdiler anlamında yurt dışına bağımlı olduğu için bizim genelde ekonomimiz yavaşladığı dönemlerde biz dış ticaret fazlası ya da cari fazla verebiliyoruz. Bunu iki açıdan değerlendirebiliriz. Bir tanesi, e, döviz talebi piyasada azaldığından dolayı T L'ye, e, T L'nin değer kaybı yönündeki baskıların azaldığı, bu olumlu bir şey enflasyon açısından değerlendirirsek. Fakat İthalatın azalması öte yandan ihracatın da azalacağının bir öncü göstergesi gibi değerlendirilebilir. Fakat Aralık verisine baktığımızda, yani Kasım ve Aralık ayında, e, yüzde üç buçuk ve yüzde sekiz seviyesinde yanlış hatırlamıyorsam, e, senelik bazda aramalı ithalatında bir artış vardı. E, ve toplamda biz yüz on yani yüz altı milyar dolarlardan seksen iki milyar dolara kadar, e, dış ticaret açığımızı geriletmeyi başardık. Burada altın ve enerjinin mutlaka etkisi var. Çünkü altın ve enerji hariç bakıldığında bizim dış ticaret açığımız çok daha düşük seviyeye, yirmi milyar dolarlara geriliyor. Ee, şimdi bu kadar fazla enerji bağımlı bir ülkenin, bir ekonominin, e, yapısal, e, sorunlarını çözmeden, e, özellikle burada tabii, e, girdi tedarikin açısından konuşuyorum, girdi ve enerji tedariki, e, cari fazla vermesi biraz zor. Ama, e, şunu da, e, e, düşünmek, gözlemlemek gerekiyor. E, cari açığın, e, her ne kadar yapısal problemlerle de olsa en azından iç talebin bir miktar kısmının, e, piyasadan çekilerek, e, cari açığın daralması, e, her ne kadar, e, yapısal değil konjonktürel nedenlerle de olsa ekonomi üzerindeki risklerden bir, ta-, bir tanesinin bertaraf edilmesini beraberinde getirmiş oluyor ve daha dengeli bir makroekonomik görünüme aslında bizi götürüyor. Şimdi, e, T L açısından da aslında cari açığın nereye evrildiği, e, oldukça kritik. Şimdi geçtiğimiz sene dediğim gibi yüz küsür milyar dolarlardan seksen milyar dolarlara kadar dış ticaret açığımız gerileyince, E, tabii ki programın da ana unsurlarından bir tanesi olarak T L'ye verilen destekle birlikte reel anlamda geçtiğimiz sene, e, yüzde onun üzerinde on bir civarında bir reel değerlenme gördük T L'de. E, ki enflasyon ortalama on iki aylık enflasyon yüzde elli sekiz seviyesinde. Dolayısıyla ciddi bir T L'de reel değerlenme söz konusuydu. E, bunun da tabii biraz, e, destek verdiğini söyleyebiliriz hem enflasyon tarafından, e, hem de bu, e, vi-, en azından ekonomik beklentilerin çapa, çıpalanabilmesi açısından. E, iki bin yirmi beşte de biz bunun devam etmesini bekliyoruz. Yine cari açık milli gelir oranı bizim tahminimize göre yüzde bir buçuklar seviyesinde kalacaktır. Dediğim gibi yapısal bir düzelme olmadan, e, zaten bu tarz, e, volatilitelerden Türkiye ekonomisinin çıkması biraz zor ama cari açığın gerilemesi hem enflasyon hem de T L'nin istikrarı açısından oldukça değerli.
Şimdi mesela BETAM tarafından yapılan açıklamada hani geçtiğimiz yılın son çeyreği de de e, ekonomik aktivitenin önceki çeyreğe göre daralması, yani teknik resesyona benzer bir e, yorum içerisindeler. Yani herhalde ilk çeyrek itibariyle, bu yılın ilk çeyreği itibariyle yeniden ekonomik aktivite önceki çeyreğe göre artma moduna geçecek. Ama hani iki bin yirmi beş yılına dair yüzde bir buçuk gibi bir cari açık bekliyorsanız ve hani Türkiye'nin cari fazla verebildiği ya da dış ticaret açığının çok anlamlı daraldığı noktalar nispeten ekonominin az büyüdüğü dönemler dersek, hani o zaman iki bin yirmi beş yılına dair yüzde üçün altı gibi bir büyüme beklediğiniz sonucuna varabilir miyiz?
E şöyle, geçtiğimiz sene tabii daha düşük bir cari açık milli gelir oranı olduğu için biz aslında biraz daha açılabileceğini değerlendiriyoruz. Her ne kadar önceki senelere göre daha düşük bir seviyede kalsa da cari açık. Çünkü bir, e, parasal olarak da gevşeme olduğu için Merkez Bankası faiz indirdiğinden dolayı özellikle senenin ikinci yarısında, e, tüketim harcamaları tarafında da biraz daha rahatlama görebiliriz. E, burada yine de cari açığın bu seviyede kalmasının temel nedenlerinden bir tanesi petrol fiyatlarının kuvvetle muhtemel yetmiş beş dolarlar seviyesinde kalacağından dolayı iki bin yirmi beş ortalamasında en azından bizim beklentimize göre yüzde dört seviyesinde bir büyüme beklentimiz var. Ama bunun üzerinde aşağı yönlü riskler olabilir, e, dediğine katılıyorum. Sanayi üretimi tarafı, özellikle imalat sanayi tarafına baktığımızda burada hem finansman maliyetlerinin, e, yüksek olması, hem krediye erişimin sınırlanmış olması, hem yurt içi hem de Avrupa'da temel olarak ihracat pazarımızda Almanya'nın ve Fransa'nın bir türlü istikrarlı bir şekilde toparlanamamasının getirdiği talep eksikliği, e, bizim üreticilerimizi de, e, etkiliyor. Yani firmaları da, e, bizim üretimimizi de daha doğrusu düşürüyor. E, iki bin yirmi üç yılında e, yüzde bir civarında büyümüştü sanayi üretimi. E, iki bin yirmi dört yılında da çok, e, kuvvetli, özellikle son çeyrekte bir düşüş olmasını bekliyoruz ama, e, iki bin yirmi beşin ancak ikinci yarısından sonra daha pozitif tarafa çıkabileceğini ve üretim koşullarının daha olumlu bir çerçeveye oturabileceğini söyleyebiliriz. E, nitekim makro ihtiyati önlemlerdeki, e, sıkılık hala devam ediyor. Dolayısıyla, e, Merkez Bankası'nın sadece faiz indirmesi, e, imalat sanayi açısından, yani sanayi üretimi açısından tek başına destekleyici olmayacaktır. Bu da, e, milli gelirin neredeyse yüzde on beş ile yirmisi arasında bir rakamı oluşturuyor. Fakat hizmetler tarafı ve perakende ticaret tarafı kuvvetli kaldığı sürece, e, biz büyüme üzerinde çok ciddi bir aşağı yönlü baskının, e, oluşmasını açıkçası pek beklemiyoruz.
Özellikle Aralık ayı enflasyon verisinin hani beklentilerin altında kalması, işte emekli, memur, asgari ücret tarafında yapılan zammın gene beklenti aralığının alt tarafına yakın gelmesiyle hani talep kaynaklı enflasyonun daha az bir sorun oluşturabileceği ve faiz indirimlerinin en azından yılın ilk yarısında baz etkisinde desteğiyle devam edebileceğine dair bir yorum var. İkinci yarıda ekonomik aktivitenin bir miktar canlanmasıyla vesaire ve baz etkisinin ortadan kalkmasıyla faiz indirim noktasında işler biraz daha zor gibi bir yorum manzumesi var. Bilmiyorum, katılır mısın? iki bin yirmi beş yılında Merkez Bankası'nın olası faiz indirim patikasını acaba sen nasıl değerlendirirsin?
Evet, ben de bu söylemlere katılıyorum. İlk yar-, ya, ım, ilk yarının sonuna kadar, e, iki buçuk puan indirip her toplantıda sonrasında bir ila bir buçuk puan arasında, e, devam edebilir Merkez Bankası e, enflasyon görünümüne göre. E, bu arada ben Türkiye'deki enflasyonun çok da fazla talep yönlü olduğuna, e, pek katılmıyorum. E, son dönemde evet gördüğümüz özellikle negatif reel faiz döneminde talebin bir kısmı, e, panikle oluşan talepti ve öne çekilmiş talepti. Bundan dolayı aslında fiyatlama, e, davranışları bozuldu ve maliyetlerin de üzerinde, hatta normaldeki kâr marjlarının da üzerinde fiyatların arttığını gördük. E, Türkiye'deki piyasalarda, e, sektör bazında tabii analiz etmek daha doğru olur ama genel olarak, e, bir ya da bir grup firmanın, e, fiyatlama kuvveti olduğundan dolayı, e, bu tedarik süreçlerinde, e, fiyatlar yukarı doğru gidebiliyor. Yani arz yönlü enflasyon baskısının da olduğunu unutmamak lazım Türkiye'de. Ama tabii, e, faizler, e, mutlaka, e, pozitif tarafta kalmalıydı ki enflasyonu biz düşürebilelim. E, enflasyon yıllık bazda düşmeye başladıktan sonra Merkez Bankası'nın gelecek sene sonun, daha doğrusu iki bin yirmi beşin sonunda, e, yüzde, e, otuz otuz beş bandına kadar faizi, e, indirebileceğini açıkçası değerlendiriyoruz. Enflasyon beklentimiz de, e, yüzde otuzlar seviyesinde ama tabii her aylık veri sonrasında bu beklentiyi tekrar gözden geçiriyoruz.
Eee, ama tabii özellikle senenin ilk yarısında daha önden yüklemeli bir faiz indirimine, eee, Merkez Bankası gidebilecektir. Eğer koşullar izin verirse, eee, ki geçtiğimiz seneden de senin söylediğin gibi bir baz etkisi var. Eee, faiz yükünü indirmek için Merkez Bankası bunu bir fırsat olarak değerlendirebilir. Eee, fakat makro ihtiyati önlemler tarafında, yani, eee, kredi koşulları tarafında ben çok hızlı bir gevşeme olmasını açıkçası beklemiyorum.
Seltem, çok teşekkür ederiz değerli katılımın için.
Ben teşekkür ediyorum. İyi yayınlar.
Teşekkürler. Coface Türkiye ve Orta Doğu Baş Ekonomisti sevgili Seltem İyigün'ü bugün ağırladık dış piyasa programında. Tabii bakıldığı zaman yılın ilk haftasında Amerika'dan gelecek olan veriler oldukça önemli. Yani çarşamba özel sektör istihdam ve esas ana veri Cuma günü gelecek olan tarım dışı istihdam. Buradan gelecek olan veri muhtemelen Fed'in Ocak toplantısında pas geçmesi ve Mart ayında yılın ilk indirimini yapması gibi bir sonuca doğru bizleri götürmesi bekleniyor. Avrupa Merkez Bankası'nın ise Seltem İyigün'ün de aktardığı gibi ekonomik aktiviteyi desteklemek adına biraz daha faiz indirmek için daha fazla motivasyonu ver ve muhtemelen Ocak ayı toplantısında yılın ilk indirimini yapacak şeklinde piyasalarda yorumlar var. Evet, böylece dış piyasa programının bugün de sonuna geliyoruz. Herkese iyi akşamlar diliyorum.